Diyarbakır Şehit Halit Gülser Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nce TÜBİTAK 4006 Bilim Fuarı gerçekleştirildi.
TÜBİTAK 4006 Bilim Fuarı'na hoş geldiniz.
Merkez Kayapınar ilçesinde Şehit Halit Gülser Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde öğrenciler yıl sonu etkinlikleri kapsamında düzenlenen TÜBİTAK 4006 Bilim Fuarı'nda öğrencilerin projeleri sergilendi. Okul müdürü Mehmet Zekeriya Erdem fuarı geleneksel hale getirdiklerini söyledi.
Biz bu fuarı geleneksel hale getirdik. Allah'ın izniyle her yıl bunu yapmaya çalışıyoruz. TÜBİTAK'ta bizim projelerimizi sürekli kabul etmekte. TÜBİTAK'ta bilim yarışmalarında Türkiye ikinciliğimiz var. Değerlerimi kodluyorum yarışmasında Türkiye birinciliğimiz var. Amacımız çocuklarımızı işte gördüğünüz gibi bilimle, teknikle buluşturabilmek. Bununla beraber dini eğitimin de asıl amacı olan insanı doğayla, teknikle, bilimle buluşturabilmek, insanların gerçekten de ufkunu açabilmek, öğrencilerimizin ufkunu açabilmek, memleketimize faydalı, değerli öğrenciler, nesiller yetiştirebilmek.